Sen şimdi kalk, bize git. O çok sevdiğin yengemle otur, beni bekle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Analizimiz ve tüm detaylar videomuzda. Videomuza geçmeden önce Yalı Çapkını dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde yaşadıklarına daha fazla dayanamayan Seyran fenalaşacak. Seyran'ın bayılması Ferit'i çok korkutacak. Seyran ve Ferit'in arası bu şekilde düzelecek. Tarık ve Ferit kavgası yaşanacak. Boşanma gerçekleşemeyecek ve dava ertelenecek. Seyran ve Ferit birbirini kaybetmek istemeyecek. Bu onlar için yeni bir başlangıç olacak. Ferit, dedesinin sağladığı tüm imkanları bırakıp yalıdan gidecek. Seyran da Kazım'ın sözünü dinlemeden Ferit'e gidecek. Şimdilik analizimiz bu kadardı. Peki ya yeni bölüm hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir? Sizce yeni bölümde neler olacak? Görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca Yalı Çapkını dizimizde en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlarım.
Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.